Bazen hiçbir şey söylememek, aslında her şeyi anlatmaktır. Bir kadının sessizliği, bir erkeğin zihnini en fazla meşgul eden durum olabilir. Çünkü cevap olmayınca, zihin kendi cevaplarını üretmeye başlar. Nerede yanlış yaptım? Bir problem mi var? Yoksa beni artık önemsemiyor mu? İşte bu sessizlik anları, zihnin boşlukları kendi senaryolarıyla doldurmasına neden olur ve insan ne kadar çok düşünürse, o kadar derinden bağ kurar. Çünkü artık sen onun gözünde bir soru işaretinden öte, çözülmesi gereken bir gizemsin. Carl Jung'un da dediği gibi, bizi etkileyen insanlar, içimizde bastırdığımız yönleri harekete geçirenlerdir. Şimdi bir düşün, sen hiçbir şey söylemeden, sadece orada durarak veya uzaklaşarak, karşı tarafın içinde bir takım şeyleri tetikliyorsun. Onun en derin korkularını ya da tutkularını. Ve bu, kelimelerden çok daha güçlü bir etki yaratır. Ama unutma, her sessizlik aynı derecede etkili değildir. Bazı sessizlikler ilgisizlik gibi gelirken, bazıları kalbin en derinlerine işler. Ayrım tam da burada başlar. Eğer aranızda gerçek bir bağ varsa ve sen aniden sessizleştiysen, işte o zaman sessizlik yankı uyandırır. O seni anlamaya çalışırken, kendi kendine konuşmaya başlar ve zihninde seninle bir diyalog kurgular. Gerçekte konuşmasan bile, bazen varlığınla değil, yokluğunla iz bırakırsın ve bu, insanları çok daha fazla bağlar. Sorum şu, sen hiç bilinçli olarak sessiz kaldın mı? Sessizliğini bir mesaj olarak kullandın mı? Bir erkek, çoğu zaman farkına varmadan bir kadına bağımlı hale gelir. Bu ne fiziksel çekicilikten ne de birlikte geçirilen uzun vakitlerden kaynaklanır. Bağımlılık, bir eksiklik hissiyle başlar ve en güçlü eksiklik, bir kadının sessizliğinde gizlidir. Düşünsene, o seni aramadı, mesaj yazmadı. Hiçbir açıklama yapmadan kayboldu. Ama sen her an onu düşünmeye başladın. Acaba ne düşünüyor? Bana kırgın mı, yoksa tamamen mi bitti? İşte bu noktada zihinsel bağ devreye girer. Sen onun ilgisini değil, aklını ele geçirmişsindir. Çünkü beynimiz, tamamlanmamış şeyleri tamamlama ihtiyacı hisseder. Ve bir kadın aniden sessizleştiğinde, erkek zihni sürekli bir anlam arayışa girer. Bu yüzden çoğu erkek, farkında olmadan o kadını bir saplantı haline getirir. Ne söylediğin değil, ne söylemediğin iz bırakır.
İnsanların aklında kalmak istiyorsan, bazen eksik konuş, bazen yarım bırak ve bazen sadece sus. Çünkü bir kadının sessizliği, suçluluk, merak, özlem ve hatta aşk doğurabilir. Ve bu dört duygu bir araya geldiğinde, güçlü bir bağımlılığa dönüşür. Sessizlik, eğer doğru zamanda ve doğru kişiye uygulanırsa, en güçlü silahın olabilir. Ancak dikkatli ol, bu bir oyun değildir. İçsel bir güçtür. Ve bu gücü kullanan kadınlar, farkında olmadan erkeklerin zihinlerinde taht kurarlar. Bir erkeği seni unutamaz hale getirmek istiyorsan, bazen kelimeleri değil, boşlukları kullan. Çünkü boşluklar doldurulmak ister ve seni doldurmak isteyen zihin, seninle meşgul olmaya devam eder. Bir kadın sessizleştiğinde, çoğu erkek üç farklı şekilde tepki verir ve bu tepkiler aslında onun karakterini ortaya koyar. İlk grup erkek, hemen paniğe kapılır. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim? Lütfen benimle konuş. Bu erkekler, kontrolü kaybettiklerinde hemen ilişkiyi kaybetme korkusuna kapılırlar ve seni geri kazanmak için adeta yalvarabilirler. İkinci grup erkek, sessizliğini görmezden geliyormuş gibi yapar ama aslında içten içe kendini yer. Çevresine belli etmez ama geceleri, seninle konuşmadığı her saniye onu biraz daha tüketir. İşte bu erkek, zihinsel olarak sana çoktan bağlanmıştır ancak gururu yüzünden bunu belli etmez. Üçüncü grup, en tehlikelisi sessizliğine sessizlikle karşılık verir. Ama bu, umursamadığı anlamına gelmez. Bu erkekler, savaşmadan pes etmiş adamlardır ve eğer bu noktaya gelindiysen, belki de çok geçtir. Peki sen, erkeklerin bu sessizliğe verdiği tepkilerden hangisiyle karşılaştın? Lütfen yorumlara yaz. Cevaplarını okumayı gerçekten çok istiyorum. Eğer bu tarz psikolojik içerikler ilgini çekiyor ve ilişkilerdeki bilinçaltı dinamiklerini öğrenmek istiyorsan, abone olmayı lütfen unutma. Her gün seni daha derinden etkileyecek yeni bir videoyla buradayım. Sen sadece dinlemeye devam et, gerisini bana bırak. Kadınların sessizliği aslında bir çığlıktır. Ama bu çığlığı sadece duymasını bilen erkekler anlayabilir. Sessizlik birçok şeyin habercisidir: hayal kırıklığı, bekleme, sabır ve bazen de bir veda mektubu. Sessiz kalan bir kadın, artık kelimelerle anlatmaktan vazgeçmiş demektir. Çünkü anlattı, defalarca anlattı. Dinlenmediği her seferde biraz daha içine kapandı ve sonunda konuşmamayı seçti. Bir erkek için bu sessizlik, ya bir uyarıdır ya da bir sınav. Bu sınavda bazıları başarılı olur, bazıları ise tamamen kaybolur.
Gerçekten seven bir adam, o sessizliğin içindeki çırpınışı duyar ve sadece "nasılsın" demek yerine "yanındayım" diyebilir. Ama birçok erkek bu sessizliği kişisel alır. Kendini kapatır, uzaklaşır, hatta suçlamaya başlar. Oysa bu, kadının son çabasıdır. Bir şeyleri düzeltmek için sarf ettiği son enerjidir. Ve en acı olanı şudur, kadın konuşmadığında değil, anlattığı halde anlaşılmadığında yavaş yavaş uzaklaşır. O yüzden, bir kadının sessizliğini asla küçümseme. Çünkü o sessizlik, ilişkinin geleceği için en güçlü uyarı sinyali olabilir. Bir kadın uzaklaşmaya başladığında, çoğu erkek bunu bir oyun sanır. Ama bu bir taktik değildir. Tam anlamıyla bir savunma mekanizmasıdır. Kadın sevdiği için susar. Kırılmamak için geri çekilir. Tükenmemek için mesafe koyar. Onun sessizliği, pasif bir saldırı değil, aktif bir korumadır. Kalbini korur, kendini korur ve en çok da sevdiği kişiden korunmaya çalışır. Çünkü ne kadar severse, o kadar incinme ihtimali vardır ve bir kadın en çok sevdiğinden yara alır. İşte bu yüzden göz temasından kaçınır. Sana eskisi gibi gülümsemez. Sorduğun her şeye bir şey yok der ama içinde fırtınalar kopar. Erkek bunu çoğu zaman yanlış anlar. Demek ki artık ilgilenmiyor diye düşünür. Oysa gerçek şudur, kadın hala ilgileniyordur ama artık güvenmiyordur. Kadının geri çekilmesi, sana bir şeyler anlatma çabasıdır. Artık kendimi korumak zorundayım. İçten içe hala seni sevdiğini ama kendini kaybetmekten korktuğunu gösterir. Sessizlik çoğu zaman bir son değildir. Bazen bir şanstır. Son bir davettir. Lütfen beni hala fark et. Bir kadının sessizliği çoğu zaman bir boşluk gibi görünür. Ama aslında orada bir boşluk değil, dopdolu bir duygu fırtınası vardır. Kadın konuşmaz çünkü kelimeler artık yetmez. Anlatmaz çünkü anlayacak birini bekler. İşte burada erkek için kritik bir dönemeç başlar. Duyguları sadece sözcüklerle değil, sessizlikle de okuyabilmek, bir bakıştaki donukluğu fark etmek, bir mesajın eksikliğini görmek, bir temastaki mesafeyi hissedebilmek. Kadın susarken erkek hala her şeyin yolunda olduğunu sanırsa, bağ tamamen kopmaya başlar. Çünkü kadın sessizliğiyle aslında haykırır, ben buradayım ama artık tükenmek istemiyorum. Bu noktada sevgi hala vardır. Ama sevginin yanına güven de gerekir. Anlaşıldığını hissetmeye ihtiyacı vardır. Yoksa o sessizlik kalıcı hale gelir. Kadın her zaman bir ipucu bırakır.
Gözlerinde sönmüş bir ışık, sesinde kaybolmuş bir neşe, cümlelerinde bitmemiş bir anlam. Bunları fark eden bir erkek, hala bir şans taşıyordur. Sessizlikte konuşan bir kadını anlayabilen erkek, sadece ilişkisini değil, kadının içindeki en kırılgan yeri de ellerinde tutar. Ve işte gerçek bağlılık da tam burada başlar, duyguları, kelimelerin ötesinde duyabilmekte. Bir kadının yavaş yavaş uzaklaşması, çoğu zaman bir anda olmaz. Sessizce işleyen bir süreçtir. Zamanla ilgisizleşen bakışlar, azalan dokunuşlar ve sonunda gelen sessizlik. Erkekler genellikle bu değişimi fark etmez. Çünkü çoğu sadece davranışlara odaklanır, altındaki duyguyu göremez. Oysa kadınlar için küçük şeyler, büyük anlamlar taşır. Unutulan bir "nasılsın", geçiştirilen bir sarılma, dinlenmeyen bir cümle. Kadın duygusal olarak doyuma ulaşamazsa, kalbi geri çekilir ve kalbi geri çekilen bir kadın, fiziksel olarak da mesafe koyar. Bu mesafe çoğu zaman bir uyarıdır, seninle hala buradayım ama beni göremiyorsan, ben de artık kendimi göstermem. İşte bu yüzden, anlayan bir erkek sadece duyan değil, hissedendir. Söylenmeyeni de duyabilen ve kadının sessizliğindeki çatlağı fark edip oraya şefkatle yaklaşabilendir. Çünkü bazen en derin duygular, en az kelimeyle ifade edilir ve o anda bir bakış, bir dokunuş, bir anlık durup dinleme, bağları yeniden güçlendirebilir. İlişkideki en büyük lüks, sadece sevilmek değil, anlaşılmaktır. Anlaşılmak ise kelimelere değil, niyete bağlıdır. Kadınlar her şeyi anlatmak istemezler, birinin onları anlatmalarına gerek kalmadan anlayabilmesini isterler. Ve bu gerçekleştiğinde, sessizlik artık bir tehdit değil, bir güven alanı olur. Orada kelimeler değil, kalpler konuşur ve işte o zaman sevgi, sadece bir duygu olmaktan çıkıp gerçek bir bağlılığa dönüşür. Bazı ilişkiler çok gürültülüdür, sürekli konuşmalar, tartışmalar, açıklamalar. Ama en sarsıcı olanlar, sessizlikte yaşanır. Çünkü sessizlik bazen vazgeçmek değil, içinde duyulmayı bekleyen bir feryattır. Carl Jung'un da dediği gibi, bir insanın içsel dünyasını en iyi, sessiz kaldığında gözlemleyebilirsin. Ve bu sadece kendimiz için değil, karşımızdaki için de geçerlidir. Sessizlik, fark edilmediğimizde, değer görmediğimizde ya da anlatmaktan yorulduğumuzda gelir. Ama aynı sessizlik, doğru kişi tarafından duyulduğunda, iyileştirici bir güce dönüşür. Bir bakış, bir sarılma, basit bir "ben buradayım" bile en kalın duvarları yıkabilir. Ve şimdi sana soruyorum, hiç gerçekten anlaşıldığını hissettiğin bir an oldu mu? Sadece dinlenmek değil, kelimelere dökemediğin duygularının da fark edildiği bir an.
Lütfen hikayeni yorumlarda paylaşmanı istiyorum. Senin yaşadığınlar başka birisine ışık olabilir. Eğer bu videoda anlattıklarımız sana dokunduysa, bu konularda daha fazlasını bulabileceğin videolar ve listeler kanalımızda seni bekliyor. Gözünden kaçmış olabilecek ama sana çok iyi gelecek başka içerikler için hemen aşağıdaki önerilen videolara bir göz at. Tıklaman yeterli. Biz burada seninle olmaya devam edeceğiz. Çünkü burası sadece bir kanal değil, kendini duyan, anlayan ve büyümek isteyenlerin buluşma noktası. Ve unutma, gerçek sevgi bazen sessizlikte filizlenir. Ama o sessizliği duyan bir kalp olduğunda güç bulur. Sen sadece kendin olmaya devam et. Yeter ki sesini duyan bir yürek olsun yanında. Bu içerik senin için değerliyse, kanala abone olup videoyu beğenerek bize destek olabilirsin. Görüşlerin ve yorumların bizim için çok kıymetli.